Biz bunu nasıl açtık? Türkiye'deki üreticilere dedik ki lütfen bu dönemde üretiminizi arttırın, kapasitenizi arttırın. Hiç ham madde üretmeyen şeker fabrikaları vardı. Bunlar alkol üretmeye başladı. Yine araçlarda kullanılan biyodizel olarak ona katkı maddesi olarak kullanılan alkoller vardı. Bunların üreticilerine de dedik ki biz bu dönemde size işte akaryakıta katkıyı düşürüyoruz. Lütfen bunu ham madde olarak üreticilere verin. Öyle bir mekanizma kurduk ki gerçekten ne alkol fiyatlarında bir oynama oldu ne de kolonyacılar aldıkları alkole bağlı olarak fiyatlarını arttırdılar. Bu süreci yönetebildik. Dolayısıyla olağanüstü zamanlarda olağanüstü tedbirler almak mecburiyetindeyiz. Bunu bir korumacılık olarak algılamamak lazım. Biz sadece tabiri caizse moderatörüz, sektörleri yan yana getiriyoruz, konuşmalarını sağlıyoruz ve işlerini çözmelerini bekliyoruz. Demir çelikte bunu yaptık. Süngerde şu anda Türkiye'de bir kapasite kurulması lazım. Üreticilerle konuşuyoruz. Bu kapasiteyi kurmak isteyen üreticiler var. Tabii ağaç sektörü biraz daha sıkıntılı. Çünkü Türkiye'de ham madde çok fazla yok. Orada bir araya getirmeye çalışıyoruz. İlginç bir örnek vereyim. Şu anda her ne kadar ihracatın önü açık olsa da bazı ihracatçılarımız konteyner bulmada sıkıntı çekiyor. Çünkü dünyadaki konteyner piyasası Çinlilerin elinde. Eğer uzak doğudan bu tarafa konteyner gelirse onlar da boş konteyneri doldurup ihracat yapabiliyorlar. Şimdi mesela grupları bir araya getiriyoruz. Neden bu konteyner işi Türkiye'de yok? Konteyner üretmek üzere bir inisiyatif başlatıyoruz ki yeter ki bizim ihracatçımızda ihtiyacı olduğunda bunu bulabilsin. Burada tabii ki Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın büyük bir müktesebatı var ve bu müktesebatla birlikte biz bu moderatörlüklerle bu ham madde ihtiyaçlarını, eğer yatırım yapılması gerekiyorsa ona gerekli teşvikleri vererek, gerekli destekleri vererek ya da piyasanın kendi arasında konuşma ihtiyacı varsa bunu sağlayarak bu dönemi atlatmak istiyoruz. Ama dediğim gibi bunlar geçici. Yani 2 ay, 3 ay bu fiyat oynadığında 5 ay sonra çok daha dibe vurabilir. Dolayısıyla çok ani kararlarla değil, en azından diyalogla bu süreçleri götürmek lazım.
Tabii Volkswagen kararı, ben bu konuda çok fazla konuşmadım. Çünkü başından itibaren biz Volkswagen'le bir süreç yürüttük ve onların bizden talebi, lütfen bu konuda çok fazla basın üzerinden gündem olmasın. Biz Türkiye'ye bu manada çok önemli bir ülke olarak görüyoruz ve Türkiye'de yatırım yapmanın bize kazandıracağını biliyoruz. Bana Diess'in son dönemde, yani CEO'nun yazdığı mektup var. Burada açıkça şunu belirtiyor. Diyor ki ben kişisel olarak da Türkiye'yi çok önemli bir pazar olarak görüyorum. Çok önemli bir üretici olarak görüyorum ve Türkiye'ye yatırım yapmayı doğru olduğunu biliyorum. Ama pandemi sürecinde biliyorsunuz otomotiv endüstrisinde büyük oynaklıklar oldu. Biz ve yönetim kurulumuz yeni yatırım yapma isteklerinden vazgeçtiler. Bütün çözümlerini mevcut fabrikalarında, mevcut üretim tesislerinde güncellemeye giderek çözmek istiyorlar. Çünkü sektörün ne olacağını bilmiyoruz. Ve biz açık konuşayım, yani belki 50-60 toplantı yaptık Alman tarafıyla. Burada yaptık, yurt dışında yaptık. Bütün her noktayı çalıştık. Bize teşekkür ediyor gerçekten bu dönemde gösterdiğimiz iyi niyet için. Ve bize resmi açıklaması bu. Biz pandemiden dolayı yazılı altında imzası var. Yeni üretim tesisi yerine mevcutlarla gitmek mecburiyetindeyiz. Size Sayın Cumhurbaşkanı'na, çünkü kendisi biz iki kez geldi Türkiye'ye Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşmek için. Bizim talebimiz değil. Kendisi geldi, kendisi konumunu anlattı, ne yapmak istediklerini anlattı. Bize resmi açıklaması bu. Ama şunu da biliyoruz, açık konuşalım. Bu şirketler global şirketler ama yönetim kurullarına baktığınızda yerel yönetimlerin, yani eyaletlerin burada etkisi var, ortaklığı var. Sendikaların ortaklığı var. Yabancı ortaklar var. Biliyorsunuz Volkswagen'in %20'si Katarlılara ait. Ve tüm bu dengeleri tutarak yatırım kararları alıyorlar. Ve burada tabii ki siyaseten bu işi istemeyenlerin olduğunu biliyorduk. Zaten basına yaptığı açıklamalarda Diess bunları da söyledi. Ama şunu bilmemiz lazım. Madem global bir markaysanız, Karınızı düşünüyorsanız, beraber kazanmayı düşünüyorsanız siyasi karar vermemeniz lazım. Eğer bu şirket halka açıksa siz aslında yatırımcınızı kandırıyorsunuz demek. Karlı olanı değil, size yapılan siyasi baskılara göre karar veriyorsunuz demek. Bunu da kendilerinin basına beyan etmiş olmaları bence üzücü ve altı çizilmesi gereken bir husus. Biz ve ben şunu da açık söylemek istiyorum. Biz kendileriyle ilk toplantıyı 2018 sonunda yaptık zannedersem. Şu anda çok hatırlamıyorum. Ve şu cümleyi kurduğumu hatırlıyorum. Bakın, biz Türkiye olarak önemli bir ekonomiyiz, önemli bir pazarız ve global yatırımcıyı çok önemsiyoruz. Ülkemize gelen bütün yatırımcılara eşit davranıyoruz. Ama bu işi yapacaksak lütfen ekonomik karar verin, siyasi karar vermeyin. Siyasi karar verecekseniz bu işe hiç başlayıp enerjimizi harcamayalım. Bu cümleyi kurduğumu hatırlıyorum. İlk görüşmelere çünkü biz Skoda ile başlamıştık. Daha sonra Volkswagen bu işi devraldı. O gün bize dedikleri asla siyasi karar vermeyeceğiz. Ama bize resmi beyanlarını söyledim. Gerekçelendirmelerini söyledim. Ama Diess'in basına açıklamaları var. Siyasi taraf özellikle sendikaların bu işi istemediğini belirten açıklamaları oldu. Ben tekrar aynı noktadayım. Biz ilişkilerimizi halklarımızın, uluslarımızın çıkarları için kuruyoruz. Ve Türkiye'ye yatırım yapan yatırımcının hem kendisinin kazanacağını hem de ülkemizin kazanacağını biz biliyoruz. Ve bütün yatırımcılara eşit davranıyoruz. Türkiye'ye yatırım yapan bu dönemde kazanır. Ve global olarak firmalar şu anda geliyor, bizlerle görüşüyor. Geçen hafta gündeme geldi biliyorsunuz. Cep telefonu üreticileri yatırım kararları aldılar Türkiye'de. Bu işten de biz değil, Volkswagen kendisi kaybeder. Çünkü yatırımcısını ekonomik değil, siyasi olarak kararlarla aldattığını kendileri itiraf etmiş oldu. Biz inşallah dediğim gibi otomotiv endüstrimize güveniyoruz. Kendi otomobil projemize güveniyoruz. Ve Türkiye'deki mobilite ekosisteminin bu dönemde çok daha fazla gelişeceğini biliyoruz. Ama şunu da söyleyerek bitireyim. Bizim yatırımcıya kapımız açık. Türkiye önümüzdeki dönemde dünyanın üretimde parlayan yıldızı olacak. Türkiye'ye yatırım yapan kazanacak.